Filistin uyruklu kimseler. Filistinlerin uluslararası hukukta çok özel bir statüsü var. Vatansızlar. Yani Filistin diye bir devlet yok. Dünya hukuku, uluslararası hukuk bunu tanımıyor. O yüzden 7 yıldan beri Türkiye'deler ve şartlı mülteci statüsünde kalıyorlar. Çocuklardan birisi 22 aylık, yani bebek diyebileceğimiz bir yaşta. Kızlarından birisi lise öğrencisi, diğeri ilkokul öğrencisi. 3 tane kızı var benim müvekkilimin ve şu anda bu 5 kişi Bursa Geri Gönderme Merkezi'nde yaklaşık bir haftadan beri tutuluyorlar. Haklarında aynı zamanda bir sınır dışı kararı var. Gerçekten çocuk hakları bakımından da, aile bütünlüğü bakımından da bu Filistinli 5 kişilik ailenin şu anda Bursa Geri Gönderme Merkezi'nde tutuluyor olması gerçekten bir çok açık, çok aleni bir hak ihlali. 6 Mart günü, 6 Mart günü öğleye doğru Eskişehir Göç İdaresi'nden yola çıktı bir araç ve onları götürdü. Bir haftayı geçti. Yani 7-8 günden beri oradalar. G87 tahdit kodu diye çok bilinen bir koddur bu. G87, işte Türkiye'de kamu düzenini, kamu güvenliğini tehdit ettiği ileri sürülüyor bu ailenin. Bu aile 7 yıldır Türkiye'de ve kaçak yollarla Türkiye'ye girdiği meselesi üzerinden Eskişehir'de terörle mücadele şube müdürlüğünden polisler sabahın 7'sinde eve geliyorlar, gözaltına alıyorlar. Bir gece emniyette kalıyorlar. Bir basit sorgu yapılıyor ve ellerindeki istihbarat raporlarına dayanarak bu kimselerin kaçak yollarla Türkiye'ye girdiklerini ve Türkiye'de kamu güvenliğini ve düzenini bozacak nitelikte bir durumda olduklarını ifade ederek oradan yabancılar şube dediğimiz kaçakçılıkla mücadele şube müdürlüğü var Eskişehir'de. Bir gün daha tutulduktan sonra da geri gönderme merkezine gidiyorlar. Bu kod bu ara Eskişehir'de sadece bu Filistinli aile için değil, yine müvekkilim olan 3-4 tane farklı kimsenin de başına geldi. Hep aynı yöntem. Eve polis geliyor, terörle mücadele şubesine götürülüyor. Orada bir gece kalıyorlar. Oradan haklarında sınır dışı deport kararı veriliyor ve Bursa Geri Gönderme Merkezi'ne gönderiliyorlar. Bu bir kod, tahdit kodu. Hatta bunun bir başka karşılığı da YTS diye kodlayacak olursak yabancı terörist savaşçı. Yabancı terörist savaşçı demek hani o kimsenin kendi ülkelerinde ya da bizim ülkemizde bir örgütle, bir silahlı örgütle bağı olduğu iddiası var. Ancak bununla ilgili dosyada en küçük bir bilgi kırıntısı dahi yok. Hiç yok. Yani asıl bence burada hukuki anlamda en garip olan şey bu. Bu kimseler, haklarında G87 tahdit kodu konan kimseler, hangi ilde gözaltına alınmışlarsa, hangi ilde suç işledikleri iddia ediliyorsa önce orada bir savcılık soruşturma başlatır. Hatta savcılıktan önce kolluk, Terörle Mücadele Şubesi'nin o konuyla ilgili belki Milli İstihbarat'la beraber yaptığı bir ön çalışma vardır. Bir fezleke hazırlarlar. İfadesine başvururlar. Sonra bu konu hakikaten içinde ciddi deliller varsa nedir bu deliller? Gözaltına alınmış bir kimsenin bu kimseler aleyhinde bir beyanı, sosyal medya hesabında yapılmış olan bir propaganda videosu, takip ettikleri bir takım siteler, belki bu konuda işte G80 tahdit kodunu gerektirecek türden bir silahlı örgüt bağlantısı varsa ona ilişkin banka hesapları, parasal yardımlar, yani bir bilgi belgeye ihtiyaç var. Dosyada en küçük bir bilgi kırıntısı yok. Çok soyut bir iddia. Yani biz bu şöyle soyut bir istihbarat raporu üzerinden uzun yıllardır Türkiye'de yaşamış kimseler hakkında yakın zamanda böyle bir operasyonel bir hava yaratarak, bu kodu koyarak pek çok yabancı, içinde çocukların da olduğu, ailenin de olduğu pek çok yabancıyı da sınır dışı kararıyla geri gönderme merkezlerine gönderiyorlar. Bu çok vahim bir tablo. Bu giderek ben hani kendi kanaatim işte 2024 yılı başından bu yana 2,5 ay geçti. Bu konuyla ilgili açtığım kaçıncı dava bu? Ben bunun bir eğilim olduğunu ve bu eğilimin de giderek Türkiye'de yabancı düşmanlığı, göçmen düşmanlığını körükleyecek cinsten bir idari ve siyasi operasyon olduğu kanaatindeyim. Yani neden bugün güvenliğini tehdit ettiklerine ilişkin bir iddia var ya da böyle dosyalar varsa Emniyet Müdürlüğü'nde, Göç İdaresi'nde, valiliklerde, bakanlığımızda ya da Milli İstihbarat Teşkilatı'nda bu dosyada bu iddiayı doğrulayacak bilgi, belge, kayıt, beyan, fotoğraf, video bir şeye ihtiyaç var. Yok. Maalesef yok. Çocuklardan birisi kalp hastası. Böyle kalp kapakçığı arasında ciddi bir mesafe var. Tıbbi tanısı konmuş. Eskişehir Şehir Hastanesi'nde tedavisi devam ediyor. Tedavisi yarıda kaldı. Yakın zamanda da bir ameliyat planlamışlardı. Yani çocukların hakları bakımından bizim çocuğun üstün menfaati diye çok geniş ve evrensel bir kavramımız var. Hem Türkiye'nin kendi ulusal mevzuatında hem uluslararası mevzuatta herhangi bir konu gündeme geldiği zaman çocukların sağlığı, çocukların üstün menfaati dikkate alınır ve onlarla ilgili kararlar çok başkadır yetişkinlere oranla. En azından bu çocukların durumu ve sağlığının dikkate alınarak bu ailenin bir bütün olarak geri gönderme merkezinden çıkartılması gerekiyor. Üzüntüm şu, yani bizim coğrafyamız, bütün bu coğrafya, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Asya, çok uzun yüzyıllardan beri zaten bir göç yolu. Çalkantılar, iç savaşlar, çatışmalar, darbe girişimleri, bir takım böyle kanlı katliamlar, bunların hepsi oluyor ve hiçbir insanın gönüllü bir şekilde kendi vatanını, mahallesini, doğduğu evi terk edeceğini düşünmüyorum.
Yani kimse bunu yapmaz. Birileri doğduğu topraklardan, büyüdüğü sokaktan ayrılmak zorunda kalıyorsa ve başka bir ülkeye, bilmediği bir ülkeye kendi ailesiyle beraber göç etmek zorunda kalıyorsa bunu anlamaya çalışmak gerektiğini düşünüyorum ben.